Arzum elektrikli süpürge. Ürünle ilgili ilk bakışa geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapacağım. Videonun sonundaki ankete katılmayı unutmayın. Çünkü bu ankette bu ürünü kaç kişinin tercih edip etmediğini görebileceğiniz gibi aynı zamanda açıklama kısmındaki internet adresinden de ürünle ilgili alternatif fiyatlara ve kullanıcı yorumlarına ulaşabilirsiniz. Gelelim Arzum elektrikli süpürgeye. Genel görünümü ve dış tasarımı bana kalırsa ince bir işçilikle düşünülerek yapılmış. Alternatif bütün süpürgelerden tasarımı ile ön plana çıkıyor. Özellikle eski süpürgeler gibi tozu dışarıya atmıyor. Aynı zamanda sessiz çalışabilme özelliğine ve üç litre toz haznesine de sahip. Süpürgenin arka tekerlekleri üzerinde yerleştirilmiş olan butonlar sayesinde elektrikli süpürgeyi açma kapama işleminin yanı sıra kablo sarma işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Elektrikli süpürge üzerinde gelen başlıklar sayesinde dilediğiniz yüzeyde harika bir temizlik yapabiliyorsunuz. Konuyu genel olarak toparlayayım. Eğer süpürgeye ihtiyacınız varsa bana kalırsa bu süpürge tam size göre. Gerek tasarımı olsun, kullanım özgürlüğü olsun size fazlasıyla konforlu bir temizlik sunacak. Ama hala içinizde bir tereddüt varsa ve kullanıcı yorumlarını da merak ediyorsanız açıklama kısmındaki internet adresinden bu yorumlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca aktüel ürünler gelir gelmez sizler için ürünleri yerinde inceleyeceğim. Bu incelemeyi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hemen sağ üst taraftaki ankete katılarak kaç kişinin bu ürünü tercih edip etmediğini öğrenebilirsiniz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.